Aa, çıkmış mı? Ne? Şakalanıyor muyuz şu an? Şu an şakalanıyor muyuz ya? Bu kamera şakası falan mı? Abi şu an Onedio korona testindeyiz. Bu reel, bu yaşanıyor. Canlı yayındayız. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. 80 milyon bizi izliyor. Cinsiyetini seçer misin? İrkak, yaşını seç. Bu. Öncelikle her kış grip olur musun? Kesin. Kalabalıklara karışmak seni korkutuyor mu? Yani şu an evet ama ne diyeyim ki buna ben? Yani normalde hayır. What the fuck, bu nasıl soru amına koyayım? Evet, şu an evet. Okulların tatil olması ve futbol maçları seyircisiz olması doğru bir karar mıydı? Evet. Peki Türkiye'de futbol müsabakaları iptal edilmeli mi? Evet. Koronavirüs hakkında bilgiyi nereden alıyorsun? Ruhi Çenet. Resmi kurumlar. Sence koronavirüs bir biyolojik silah mı? Bunu neden yapıyorsunuz bize ya? Koronavirüsün uzaydan geldiği <laughs> teorisi. Dışarı çıktığında maske takıyor musun? Hayır. Kolonya ve hijyen ürünleri fiyatlarının ani artışına ne diyorsun? Serbest piyasa ekonomisi. Ya bunu yapacak hiçbir şey yok. Aa, oyların oranları varmış lan. Sence koronavirüs abartılıyor. Evet, ben 2 ay önce abartılıyor demiştim. Şu anda yani yeterince önlem alınmıyor gibi. Kolonya ya da hijyen malzemesi alışverişi yaptınız mı? Tabii ki sene. Eve kuru gıda stoğu yaptınız mı?
Росомаха.
Abi yapamadık çünkü yoktu. Koronavirüs öncesi ellerini günde kaç defa yıkardın? Abi 7 ve fazlası. Yani ben günde 4 kez tuvalete giriyorsam 4-5 kez 7 ve fazlası. Koronavirüs sigara içenleri daha kolay etkiliyor. Salgın sonrası sigarayı bırakmayı düşündün mü? Yani düşündüm ama düşünce aşamasındayım şu an. Koronavirüs sonrası günleri evde <laughs> aynı. Önümüzdeki günlerde dışarı çıkmayı düşünüyor musun? Ya bu neymiş aga? Yok düşünmüyorum abi. Koronavirüs aşısı bulunsa kendine ailene yaptırır mısın? Yaptırırım tabii ki. Hayır diyenler kızamık falan da yaptırtmıyor değil mi? Oh shit man, shit. Man shit. What the fuck is this man? Şu an bilgilerimi
Росомаха.
Onedio sattım şu anda değil mi? Şu an bilgilerim Onedio database'de değil mi abi? Ah, akıllara kan sattığımız gün. Ne?
Росомаха.
Öyle bir şey olmadı, öyle bir şey. Ne? Kan satılır mı? Ne alaka? Hayır canım.